Özellikle bizim 28 Şubat benzetmemizden sonra bazı arkadaşlarımız epey bir alınmışlar. Fakat niye alınganlık yapılıyor emin olun anlayabilmiş değilim. Grup başkan vekiliniz sent hesabı yaparak Siyonizme giden akaryakıtı kabul etmedi mi? Gemiler her gün buradan kalkıp İsrail'e gitmedi mi? İl ve ilçe başkanlarınız sözde boykot yaptığınız markaların açılışını yapmadı mı? Siz bunları yaparken alıngan değilsiniz ama biz bunları söyleyince alınganlık yapıyorsunuz. Nedenini söyleyeyim arkadaşlar. Nedeni gerçekler sizlere acı gelmekte. Siz sizin çizdiğiniz çerçeveler içerisinde boykot istiyorsunuz. Hamburger yemeyelim, kola içmeyelim ama akaryakıt gönderelim, çelik gönderelim, kozmetik gönderelim, tel örgü gönderelim istiyorsunuz. Kusura bakmayın, biz bu çerçeveye sığmayız. İktidara bir kez daha sesleniyorum. Ya ticarete son verin ya da alınganlığınızı bir kenara bırakıp vicdan sahibi insanların sesine kulak verin. Ticareti yaparım, ses çıkarına tutuklarım zihniyetiyle yol yürünmez. Bu yol uçurumdur. Bakınız, 28 Şubat zihniyeti bu yolda yürüdü ve bu salondakilere dahil ülkemizdeki birçok insana çok şeyler kaybetti. Şimdi de sizler maalesef aynı yoldasınız. Ama biz bunu söyleyince siz anlıyorsunuz. 28 Şubat sürecinde yaşananların benzeri maalesef bugün yine yaşanmakta. Taksim'de başörtülü kadını tokatlayan polisi biz 28 Şubat'ta ikna odalarından tanıyoruz. Anayasal haklarını kullanan gençlerimize kelepçe takanları susturun bu kadını diyen eleştiriye ve farklılığa tahammül etmeyen sesten tanıyoruz. Filistin için kalbi atan gençleri tutuklayan hakim ve savcıları Vural Savaş'tan tanıyoruz. Sizin 28 Şubat'ın mimarlarından sadece bir farkınız var. O zaman kararlar askeri vesayetten mahkemelere giderdi. Şimdi saraydan mahkemelere gidiyor. Hiç alınganlık yapmayın. Şu an yaptıklarınız 28 Şubat hadiselerinin en şiddetli halisiniz. Oyunun kurallarını siz koymuyorsunuz. Biz bu oyunda olmayacağız.